Bıktım artık Taner ya.
Bak sıkıştım ya, sıkıştım.
Ya ne işin var orada senin salak?
Ya bir dakika, yengeç yakalayayım derken.
<laughs> Gel buraya.
Senin yüzünden oldu hep zaten her şey.
Niye benim yüzümden bana mı balık tutuyorsun?
Çıkart beni buradan gel.
Ay ne güzel onlar. Gel.
Sıkıştım.
Ay ayağım Allah seni var ya.
Lan bir dakika lan, nereden girdim buraya lan?
Dur. Gel. Kafanı indir aşağıya. Kafanı indir. Gel. Gel. <laughs> Gel. Tut elimden.
Dur bir dakika, bir dakika.
Elimden tut. Ver onu da. Yavaş yavaş şimdi şey yap. Ver onu da. Ver onu da. Ha, kafana dikkat et. Salak. Çık şuradan.
Senin yüzünden be hep şey.
Çık şuradan.
Bekle. Sana 10 dakikada balık kaç.
Nerede balık? Nerede balık? Hani?
Ah balık kaçtı, bir dakika şimdi göstereceğim sana, gel. Ver bir dakika.
Ben buradaki taşları toplayacağım. Onlar daha güzel. Elimden alma, kavga ederiz.
Ver bir dakika ver. Bak şurada bak, balıklar burada bak.
Al bıçağı al oradan, bıçağı al.
Biz kutuyu çıkarttıktan sonra kutuyu alacaktın. İçinden çıkaracaktın ipi. Şey poşeti.
İlk Tevfik abi eline aldı.
Tamam.
Sonra Tacmin elinden aldı.
İşte senin için almıyorsun.
Tamam ama bak.
Senin için almıyorsun. Senin görevinde o.
Sadece ben değil. Hayır bak sadece ben değil.
Hayır o senin görevinde.
Biz orada hepimiz bir anda bir şeye girdik. E tamam kazandık işte bitti olayına girdik herhalde.
Kardeşim. İpi daha önce çektik biz.
Tamam neyse Taner konuşmak istemiyorum.
Halattan daha önce geldik. Hazineyi de daha önceden çıkarttık. O en son görev senindi.
Taner konuşmak istemiyorum.
Ağzımı açtırma Ceyda şimdi burada.
Aa, sen ağzını açsan ne yazar ki? Sen bana ağzını açsan ne olur, açmasan ne olur?
Ceyda yanlış anlama ama biraz ağırsın. Koş, spor yap, yürü.
Yine başladın değil mi?
Güneşleneceğine yürü.
Bunun sonucuna katlanacaksın.
Sabahtan akşama kadar Hindistan cevizini sürüyorsun böyle.
Bunun sonucuna sen katlanacaksın. Devam et.
Vücuduna Hindistan cevizi yağı sürüyorsun.
Ben bir kere gölgede oturan bir insanım. Bunu herkes görüyor. Ben güneşte durmuyorum.
Şu anda ne yapıyorsun?
Şu an bak üstümde şortum var. Bir kere güneşlenmiyorum bile.
Spor yap biraz.
Ya sana ne, ben şu an yapmak istemiyorum.
Spor yap biraz. Yap biraz spor, yürü.
İstemiyorum.
Kutuyu açamamam beni gerçekten çok sinir etti biliyor musun Ceyda? Yani o oyunu hediye ettik. Resmen hediye ettin.
Benim yüzümden değil mi? Evet.
E işte hediye ettin oyunu.
Ben ettim değil mi? Tamam.
Kardeşim orada görev senindi.
Bravo.
Ben sana ne dedim?
O zaman ya tamam Taner.
Eğer yapamayacaksan demedim mi? Taç mı yapsın diye.
Taner gider misin başımdan? Geri zekalı.
Taç mı yapsın demedim mi sana yapamayacaksan?
Defol git. Beyinsiz. Sen çok aptal bir çocuksun.
Sen de çok geri zekalısın.
Taner bak benimle doğru konuş. Salak mısın sen ya?
Sen salak sen.
Hayrola kendine gel beyinsiz. Ne? Taner. Alırım tamam mı? Anneme doğru konuş, yemin ederim çarparım seni.
<laughs>
Çok kötü yaparım.
Bir dakika bir dakika.
Aileme bir daha sakın, sakın. Seni şaka bile olsa asla kabul etmiyorum. Taner seni çok kötü yaparım. Ayağım yandı.
Üstüme gelme.
Sen var ya, Allah belanı versin.
Üstüme gelme, üstüme gelme bak.
Yemin ediyorum.
Bayanlara el kaldırmam ona göre, üstüme gelme.
Yapamıyor, yatıyor. Güneşte yatıyor, başka bir şey yaptığı yok. Güneşte yatmasını biliyor, başka hiçbir şey yaptığı yok. 24 saat güneşte yatıyor. 24 saat güneşte yat.
Defol git. Sen değil özürsün. Geri zekalı beyinsin. Sen işte böyle aile terbiyesi almışsın, anladın mı? Senin ailen böyle sana terbiye vermiş. Seni var ya Allah'a havale ediyorum. Nasıl biliyorsun onu yap.
Güneşte yatıyorsun 24 saat başka 24 saat yatıyorsun güneşte.
Sen var ya, seni Allah var ya öyle bir cezalandırsın ki bir daha hiç hareket edemezsin inşallah.
Yaptığın bir şey yok. Yarışmalara gelince de senin yüzünden kaybediyorsun. Ağırsın.
Defol git.
Hayatımda gördüm yani bunun kadar saçma bir yarışmacı görmedim ya. Bunun kadar saçma bir yarışmacı görmedim. Senin yüzünden duş yapamıyoruz burada artık. Ne güzel duşu kazanacaktık. Senin yüzünden duşu da kaybettik. Böyle tuzlu tuzlu yanalım senin yüzünden.
Bak bakalım bir kişi seninle konuşacak mı şimdi? Bak ben seni ne yapıyorum?
Ağır vasıta ya, ağır vasıta.
Sen görürsün.
Bir yarışmayı yapamıyor ya, bir oyunu yapamıyor ya. Olamaz ya, İnsan bir sandığı biz Nihat Doğangiller'den daha önce çıkarttık.
Sen şimdi görürsün. Esas şimdi var ya senin hayatın kaydı.
Her şey ekran karşısında.
Ben sana söylüyorum.
Nihat Doğangil'den daha önce çıkarttık. Pascal'dan,
Bebeğim ya tamam.
Sen görürsün.
Derya'dan daha önce çıkarttık. Kardeşim senin görevin o sandığın içindeki şeyi almak.
Kapa çeneni.
Bırak cevap verme, konuşsun konuşsun.
Aptal. Burası Kıbrıs veya başka bir yer değil, anladın mı? Burada sen istediğin gibi at koşturamazsın.
Çağlama yarışmayı kaybettik. Gibi değil ya. Senin yüzünden yarışma kaybediyorum.
Sen var ya bittin yani.
Ya sen bana salak dersen ben de salak derim.
Bittin. Ne?
Sen bana salak dersen ben de anana salak derim.
Sen benim annemin ağzını alamazsın ya.
O zaman sen bana salak dersen
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Senin ne sıfatın var Allah aşkına?
hayatımda gördüğüm en ağır vasıtasın. Ağır vasıtasın sen. Ağır vasıta.
Senin gibi <laughs> olacağım ama ağır olurum daha iyi.
Ağır vasıta.
Tabii.
Taner cevap verme artık, yeter ya. Biraz huzur bırak.
Ya Taşmin.
Tamam lütfen, ben rica ediyorum.
Kardeş kaybetmedik mi yarışmayı?
Oraya git.
E sen dedim salaksın, geri zekalısın dedim. Onu o anlayamaz. Çünkü onun o beyni onu anlamıyor. Anlasa zaten o kelimeyi kullanmaz. Ben anladığım için bana dokundu. Sen ne diyorsun dedim. O zaman bir şey söyleyince itti beni. İttince oradan zaten yanan ateş var yani. Biz dünden yaktığımız ateşin içine düştüm ve ayağım yandı. Şu an ayağım su topladı.
Bebeğim yapma böyle.
Ağlamak istemiyorum, sinirim bozuluyor ya.
Tamam rahatla, ağla ağla rahatla daha iyi olur. Boş ver. Boş ver.
Bir hafta iyiyse bir hafta kafa yiyor. Bir hafta
Tek başına orada birileri ona şey yaptığı zaman, karşı çıktığı zaman tek başına yemek yemesin diye yine geliyorum, yine yapıyorum. Adama yaranamıyorum. Adam gidiyor 10 tane laf söylüyor arkamdan.
çok iyi niyetli davrandığın için böyle oluyor zaten.
Ben zaten hayatım boyunca iyi niyetli olduğum için kaybediyorum. Ben artık hiçbir şey söyleyemiyorum. Yani biz adada artık keyif yapamıyoruz bu yüzden. Ve şu an tam böyle her şeyi oturtturduk diyoruz. Tamam Taner düzeldi ama Taner düzelmiyor. Taner sadece yorulduğu için şey yapıyor. O anlık geri çekiliyor. Ama tekrardan öne çıkıyor. Yani Taner'in adam olma gibi bir şey olamaz yani. Burada kimse Taner'i ben adam ettim demesin. Taner adam olamaz. Dün de kayakların arasına sıkışmış gittim ya Ceyda, Ceyda havası çıktığı kadar bağırıyor. Bağırma o zaman bana. Ne halt yiyorsan orada kal.